Görece genç bir ülke olan Amerika Birleşik Devletleri, yirminci yüzyılda dünya sahnesinde bir süper güç olarak ortaya çıktı. Peki bu nasıl oldu? Bu ulusu böylesine küresel bir etkiye sahip bir konuma getiren güçler nelerdi? Cevaplar, bir dizi tarihsel olayın, stratejik kararların ve doğal avantajların birleşiminde yatıyor. Amerika Birleşik Devletleri, kuruluşundan bu yana engin doğal kaynaklarından ve yenilikçilik ruhundan yararlandı. Bu faktörler, sanayi büyümesini ve ekonomik genişlemeyi körükledi. Ülkenin coğrafi izolasyonu da bir avantaj olduğunu kanıtladı ve onu dünyanın diğer bölgelerini saran savaşların yıkımından korudu. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ni gerçekten süper güç statüsüne fırlatan iki Dünya Savaşı ve ardından gelen Soğuk Savaş oldu. Bu küresel çatışmalar ulusun kararlılığını test etti. Ancak aynı zamanda muazzam endüstriyel kapasitesini ve askeri gücünü de ortaya çıkardı. Amerika Birleşik Devletleri bu çatışmalardan önde gelen bir ekonomik ve askeri güç olarak çıktı ve önümüzdeki on yıllar boyunca küresel düzeni şekillendirdi. İkinci Dünya Savaşı, Amerika Birleşik Devletleri için bir dönüm noktası oldu. Savaş birçok ülkeyi harap ederken A B D anakarası el değmemiş kaldı. Bu, Amerikan endüstrilerinin hem kendi ordusuna hem de müttefiklerine tedarik sağlayarak gelişmesine olanak sağladı. Savaş ayrıca, özellikle nükleer teknoloji ve havacılık gibi alanlarda teknolojik ilerlemeleri de teşvik etti. Amerika Birleşik Devletleri savaştan güçlü bir ordu ve hızla büyüyen bir ekonomiyle çıktı. Savaştan harap olmuş Avrupa'nın yeniden inşasında ve yeni bir küresel düzenin kurulmasında lider rol üstlendi. Bu dönemde, Amerika Birleşik Devletleri'nin artan etkisini yansıtan Birleşmiş Milletler ve Bretton Woods sistemi gibi kurumların oluşturulması görüldü. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasındaki jeopolitik gerilim dönemi olan Soğuk Savaş, Amerika'nın süper güç statüsünü daha da pekiştirdi. Bu rekabet, askeri yığınaklardan ve teknolojik rekabetten ideolojik mücadelelere kadar birçok alana yayıldı. Amerika Birleşik Devletleri, müthiş bir nükleer cephanelik ve küresel bir askeri üsler ağı geliştirerek ordusuna kaynaklar döktü. Ayrıca NATO gibi örgütler aracılığıyla ittifakları destekledi. Soğuk Savaş'ın önemli bir özelliği olan uzay yarışı, iki süper güç arasındaki teknolojik rekabeti örnekledi. Ekonomik olarak, Amerika Birleşik Devletleri kapitalizmi ve serbest ticareti savundu ve modelini küresel olarak destekledi. Hollywood filmleri ve popüler müzik tarafından yönlendirilen Amerikan kültürü de yaygın bir etki kazandı. Soğuk Savaş, gerilimlerine rağmen Amerikan gücünü ve etkisini küresel ölçekte sergiledi.
Süper güç olma yolunda zorluklar ve tartışmalar da yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri, diğer ülkelerdeki müdahaleleri ve küresel çatışmalardaki rolü nedeniyle eleştirildi. Bununla birlikte, dünya sahnesindeki etkisi inkar edilemez. Amerika Birleşik Devletleri, bilim, teknoloji ve inovasyonda lider olmaya devam ediyor. Ekonomisi dünyanın en büyüğü olmaya devam ediyor ve ordusu küresel erişiminde rakipsiz. Süper güç dinamiklerinin geleceği belirsizliğini korurken, Amerika Birleşik Devletleri dünyayı şekillendirmede kilit bir rol oynamaya devam ediyor.